Merhabalar. Bu kapana kısılmış vahşi kurdun adı John. Doğaya salınan bu tuzağa düşüp öldü. Kimsenin görmediği bu durumun çok acı olduğunu söylemek bile zor geliyor. Çoğu insan doğayla başa çıkmak için farklı yöntemlere başvurabilir. Ama bazıları sizce de çok zalimce değil mi? Doğada yaşayan yabani hayvanlar neye maruz kalıyor diye düşünen var mı acaba? Cezayirli avcıların kurduğu bu acımasız tuzağa ekranda gördüğünüz gibi dünya güçlülerinin dünyası ilkesi üzerine kurulu düzensiz denge ahengine kapılmış zavallı bir kurt halbuki. Bu olayın yaşandığı bölgede sayısız örneği yaşanıyor. Avcılar bu bölgede vahşi kurtlar için bu tuzakları hep kurarlar. Avcılıkta kullanılan bu aletler videoda gördüğünüz üzere vahşi hayvanların nelere maruz kaldığı aşikar. Avcılar bu yöntemlerle yakaladıkları hayvanları yiyecek, kürk, kadın ticareti ve çeşitli ticari faaliyette kullanmaktadırlar. Bunun için hayvanları mümkün olduğunca sağ bir şekilde ele geçirmeye çalışıyorlar ve bunun en mümkün tekniği de ayaklarından kapana takılmasıdır. Hayvanların bu şekilde kapana takılma fikrinin zalimliği bir yana, kapan olarak kullanılan bu araç çok daha zalimce, doğada çok rahat bir şekilde saklanan bu alet hayvan ayağını kaptırdı mı kurtulması mümkün değil. Avcılar için hayvanın ayağının zarar görmesi göze gelmez. Oysa ki hayvanlar nasıl bir acı içerisinde çırpındıkları besbelli. Geriye kalan kısım hayvanın ölmesinden başka bir şey değildir. Başka bir ülkede ise bu durum ile karşılaşan genç bir kız kapana kapılmış bir kurdu kurtarmasına rağmen hayvanı kurtarmayı başaramadı. Rusya'da bu tür avlanmaya engel olmak için çok farklı ve engelleyici yasalara başvurulmuş. Hatta bu konuda Google Play'de uygulama dahi kullanılmış. Bu uygulama Rusya, Kanada ve Amerika'da kullanıma açılmış ve yirmi saatlik çalışma kapasitesiyle kapan taraması yapmasına rağmen hala doğada bu kapanlar mevcut durumda. Bütün bu olaylar dahilinde kapana takılan hayvanlar takılmaları yetmiyormuş gibi bir de günlerce kapana bağlı şekilde sayısızca can veren vahşi hayvanlar var. Böylesi acımasız bir yöntemden kurtulmalı diyen olsa da ses etmek nafile olmuş. Evet arkadaşlar, bu zavallı hayvanlar böyle avcıların acımasız yöntemleri sayesinde can vermelerine mi üzülelim yoksa sadece ekranda gördüğünüz gibi seyredip geçmeyi mi bilemedik. Tercihler dahi acımasız görünüyor. Vahşi hayvanların dünyada gereksiz yere katledilmeleri konusunda insancıl duygularınıza seslenmek naçizane fikrimizdir. Sonunun gelmeyeceğini bildiğimiz halde kalplere not bırakmak istiyoruz. Lütfen videoyu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayınız. Bu videoları izlemenizi tavsiye ederiz. İyi günler.